Herkes beni iyi duysun. Kardeşim ölmüş, vatan sağ olsun. Artık Türkiye sen susamazsın. Evlatların gidiyor, duramazsın. Düşünüyor musunuz bu nasıl feryat?
Kaç yıl çileyle büyüttün Allah.
Bak gene garibin ocağı yıkıldı. Gene bir ananın kanadı kırıldı. Belki bugün senin ocağın tütüyor. Bana olmaz deme, bunu kim biliyor? Ne mutlu Türk'üm, vatan sağ olsun diyerek 70 milyon ayakta. Şehidim artık rahat uyursun. Ay yıldızlı bayrak ayakta. Vatan bölünmez, duysun PKK. Şerefiniz olsa sokardım orada. Ne kadar PKK'lı piç ulan varsa hepsinin anasını bir bir dağda. Ölünüz leştir, diriniz kalleş. Ölünüzü dirinizi. Boşuna uğraş ve çabalarınız. Al bayraktır bizim vatanımız. Bayraksızlar duyun köpekler. Ne mutlu Türk'üz, durun veletler. Haykırıyorum yine PKK'lı piç.